Amanın. Ha, sonunda. Sonunda. Kaç saattir yan görevleri yapmaya çalışıyorum. Arkadaş yan görevler daha zor ya. Şu ana görevlerdeki adamı kesmekten. Git şunları öldür, git bunları öldür deyip bir son şey veriyor. Yok hiçbirine gözükme, yok şey yap, git şunu dinle uzaktan. Aman bir şey metresine girme, fark eder seni. Hii. Bir de sürekli göz sarıda zaten. Herhangi birisi görünce hemen direkt tetikliyor. Sinirim bozuldu. Sabahtan beri onu yapmaya çalışıyorum. Artık şu ana görevlere geçelim.
What news, novice?
I am not a novice.
Çaylak mı? Ben çaylak değilim ki dostum.
A man's skill is defined by his actions, not the markings on his robe.
We can trade barbs or do Al-Mualim's work. It's your decision. It's your decision.
Then be out with it. Then be out with it.
Al-Muallim has asked that Majd Addin be slain.
Evet.
He is to hold a public execution not far from here. It's sure to be well guarded, but nothing I can't handle. I know what to do.
Hallederiz yani.
And that is why you remain a novice in my eyes.
Ya çocuğum bak sen kimsin ya?
You cannot know anything. Only suspect. Only suspect. You must expect, you must expect to be wrong. To have overlooked, to have overlooked something. Anticipate. Anticipate. Altair. How many times? How many times must I remind you of this?
Altair oğlum.
Are we done? Done?
Not, not quite. There is, there is one more thing. One of, one of the men to be executed is our brother. One of, one of us. Al-Muallim wishes for him to be saved. Do not, Do not worry about the actual rescue. My men will take care of that. But you, but you must ensure Majd Addin does not take his life.
I won't give him the chance.
Ona bu şansı vermem belki. Umarım vermezsin. Tam dayaklıksın da. Tam dayaklıksın da.
Don't foul this, Altair.
Bir kolun yok, dua et.
Time is of the essence.
Sal beni. Tamam.
Fast forwarding memory to a more recent
Şimdi nerede acaba infaz? İyi, infaz yakınmış. Beraber de gidebiliriz. Kesmemeye gerek yok. Yine üç tane yok, dört tane bırakmışız bu sefer. Gerçi yok, şimdi adamı alacağız ya. O da dördüncü. Nereden şöyle gitsek olur herhalde. Şöyle gidelim bak. Hop. Sen bir öl bakayım. Tamam. La, la. Ya işte bakın ben bunlardan bahsediyorum. Ne kadar gıcık. Ay nereye atladı adam. Neyse yerden koş ya. Allah çıldırtıyor oyun. Koş ya, şunların niye peşinde dolaştığını bir tek anlamadım. Bak.
Oğlum zaten dayak hepiniz dövesim var. İyice kaşınıyorsunuz siz daha. Kim bilir zaten kaç tane adamlarını öldürdüm bunların ben. Aha. Tamam. Tamam hadi bu da olur tamam. Aha infaz gerçekleştiriliyor. Bir dakika. Bak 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 bak. He. Tipe gel tipe. Oğlum nereye bakıyorsun?
Silence!
Şuraya baksana.
I demand silence!
<laughs> Tamam.
People of Jerusalem, hear me well.
Ne konuşuyorsun söyle.
I stand here today to deliver a warning.
Kimsin ki lan? Aa bak bizim assassin en solda.
There are malcontents among you. They sow the seeds of discontent, hoping to lead you astray.
Ee?
Tell me, is this what you desire? To be mired in deceit and sin? To live your lives in fear? Then you wish to take action? We do. Your devotion pleases me.
Herkes de gaza getiriyor lan.
This evil must be purged. Only then can we hope to be redeemed.
Bak bak bak. Vade bak.
This is not justice! Who do you take yourself for?
And all of you stand idle, complicit in this crime.
Curse you all!
Aa. Aa ne ettiler adamlara?
See how the evil of one man spreads to corrupt others? They sought to instill fear and doubt within you, but I will keep you safe.
Karşı çıkan direkt aldı adam. E sen kimsin ki?
Here now are four filled with sin: the harlot, the thief, the gambler, the heretic. Let God's judgment be brought down upon them all!
Sırf kafir diye adam öldürülür mü lan? Bunlar için asılır mı oğlum? Ben.
Temptress, succubus, whore!
Bir dakika.
She goes by many. Kill him!
Gel oraya. Gel. Tamam. Tamam tamam hepinizi alırım ben. Gel şimdi. De nasıl gözüktüm? Bir dakika. Heh tamam. Ay bir şey yapmıyordu da bir türlü. Dedim ne oluyor? Bak, bir ara buga girmişti çünkü öyle. Savunma yapmıyordu. Oğlum bak. Beni sinirlendirmeyin. Direkt böyle bile dalar alırım. Adamın götünü görerek bir iki kişi daha kestik, hadi bakalım. En sona seni bırakacağım la bekle. Sus lan. <laughs> Arada bir sussun diye de vuralım. Gel bakayım. Oğlum bak dur sen. Allah Allah uğraştırma beni, işim var. Bekle bekle. Ne oluyor lan? Vuramıyorum adam. Heh. Bak. Sana vurmak istemiyorum ama sen kendin kaşınıyorsun diyecektim de bu ne lan? İlk sana vursam iyi olabilirmiş aslında. Gel buraya. İşte bu.
Your work here is finished.
No, no! It had only just begun!
Tell me, what's your part in all of this?
Daha yeni başladı.
Do you intend to defend yourself as the others have and explain away your evil deeds?
The Brotherhood wanted the city. I wanted power. There was an opportunity.
An opportunity to murder innocents.
Not so innocent. Dissident voices cut deep as steel. They disrupt order. In this, I do agree with the Brotherhood.
Karışıklı aynı fikirdeyim.
You'd kill people simply for believing differently than you.
Bizden bahsediyor büyük ihtimal.
Of course not. I killed them because I could. Because it was fun. Do you know what it feels like to determine another man's fate?
Eğlenceli olduğu için diyor adam, manyak.
And did you see the way the people cheered? The way they feared me? I was like a god. You'd have done the same if you could.
İşte böyle öldürürler seni.
Such power.
Once perhaps. But then I learned what becomes of those who lift themselves above others.
And what is that?
Here, let me show you.
Ne geliyor? İşte. Dur dur dur. Ay. İşte bu ya. Artist. Sen kimsin ki lan? Ne oldu? Ne oldu? Hepiniz bir korkuştunuz, bir şeyler oldu. Selamünaleyküm. İçeride adam öldürdüm, pardon. Pardon bir geç. Hop. Bir dakika. Hop şuraya da bir çıkabilir miyim? Hop buraya da geldik.
Gel gel. Hepinizi keserim burada. Aşağıda yat Malik sen. Aşağıda yat. Sonra anca konuş. Hua! Git bakayım. Dur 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 bakayım başka kim var gel. Aa ben de düştüm. Oradan ne güzel attığımı öldürüyordum ya. Dur, bir dakika bir dakika inebilir miyim? Heh, gel bakalım. Hop. Gel sen de al bakalım. Al bakalım. Ay. Hop. Al sana. Bunu da kırdım. Al sana da. Hop. Al sana. Gel. Gel bir daha vur. Hadi bir daha vur. Al bak. Uy, hızlı bir vuruş. Hemen hemen çık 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 hemen daha kimse gelmemişken. Kimse gelmemişken çık. Tamam şöyle bir bakayım ben de alt yazıyı açayım hemen. Bakıyorum. Neyse. Allah. Alt yazıyı açarken bir inemedim.
Jerusalem needs a new ruler.
So I have heard.
What's this?
Yani ben hayrola bana söyleyeceğin bilgi sözcükleri yok mu?
No words of wisdom for me? Surely I have failed in some spectacular fashion.
Başarısız davranıştan başarısız olmuşumdur.
You, you performed as an assassin you should.
Sen bir suikastçının davranması gerektiği ne bir eksik ne de bir fazla.
No more, no less. That you expect praise for merely doing as told, however, troubles me.
Ne de söylediğin gibi yaptığın tek bir şey için övgü beklemen canımı sıkıyor. Oğlum bak. Laf söylerken söylüyor.
It seems everything I do troubles you.
Reflect on that.
Övgü vermeye gelince ne ne.
But do so on your way back to Masyaf.
Doğru yola koyuyor. Buradaki işim bitti.
Your work here is done.
Biliyoruz herhalde abi. Aslanım. Sıra sana, sana, sana da gelsin isterdim de sana gelmeyecek büyük ihtimal. Sen yan N P C'sin.
Fast forward in memory to a more recent.
Sıra sana da gelecekti yoksa. Seni bir öldüreydim iyiydi ya. Öyle güzel olurdu ki. Tadından yenmezdi. De dur bakayım şimdi Almuallim'e geri dönüp. Aha ne oldu lan? Almuallim'e dönecektik.
We done already?
Öyle Bilir doktor.
Whatever you say, Doc.
Daha muallime gidecektim. Ne oldu? Niye kaldın? Konuşmamı mı istemedim acaba?
I'm ending the session. I'll be right there.
Ha, işi var mı?
You're sure about this? Yes. No. Everything's Denver. I don't see how he could...
Of course. I understand. You're in a lot of trouble, Mister Miles.
Niye?
What's his problem?
They're coming for you.
Who's coming for me?
Assassins.
Hey, I had nothing to do with this.
Sounds like they're mounting some kind of rescue attempt. Guess you're more important than you realized.
Man, things just keep getting weirder and weirder around here.
It was bound to happen.
What do you mean?
That little fight your ancestors started during the Third Crusade, it never ended. You're being held by Templars.
Vidic's a Templar?
There's no way you could have known. They hide it so well.
Yo, belliydi.
But to answer your question, Vidic works for them. We all do. Abstergo is their company.
I thought Templars were old dudes with funny hats who sat around drinking beer and plotting world domination with, like, the lizard people.
No. Except the part about world domination, I guess. Look, Desmond, it's complicated. Half the stuff they say about the Templars comes from crazy tinfoil hat-wearing nut jobs. The other half is misinformation intentionally produced by the Templars themselves.
But they are the bad guys, right?
If there's one thing I've learned since I started working here, it's that there's no such thing. It's all so relative. I guess the best way to explain it is, what they want is good, but the way they're going about it, it's bad.
Yani Herkesi esir tutuyorlar, seni esir tutuyorlar, beni esir tutuyorlar. Biz köleymişiz daha veririz. Gerçi köle olduğumuz belli de.
Yes.
Miss Stillman, I need to speak with you. Get up here, now.
Aha, duydu mu yoksa?
On my way, Doctor. I'm sorry, Desmond, I have to go. You should turn in for the night.
Oğlum beni niye sürekli uyumaya gönderiyor?
The answers to all of your questions are right in front of you. You just have to know where to look.
Sen nereye gittiğini bilmelisin. Şeyden bahsediyor sanırım. Ee, uyumamızdan bahsediyor. Geri çıkacağım. Çıkalım. Allah Allah. Yani Desmond'dan, aynen Desmond'dan bahsediyor. Ben biraz şey diye düşündüm de. Dur bakayım şu adamın bilgisayarına bir bakalım ya. Parladı bak orada bir şey. Adam bilgisayarları oynayalım. Bir oynayalım. Ne var ne yok. Şimdi ben bunların hepsine yandan bakmam lazım. Maillerime teker teker. Biliyorsunuz ki A C bir direkt yazdığınız zaman görseller şeklinde bunları yayınlıyorlar. Yani oradan siz isterseniz kısaca okuyabilirsiniz ama benim direkt yan taraftan görselleri teker teker okumam gerekiyor. Hemen bakalım. Sonra ilk şundan başlayalım. Hmm.
Evet. Eğer bu hassas bilginin benimle paylaşan sonucunda deşifre olacağından endişe ediyorsanız şirketin başarımının gün gibi ortada olduğunu düşünüyorum. Hmm. En dileklerimle Lucy bizim kadın. Ben iyiyim hacı dayı diyor bak. Lütfen beni şey yapın diyor. Anladım. Şuna bakalım. bir Eylül'den sonra ofiste olmayacağım. dört Ekim'e kadar geri dönmeyeceğim. Zorluk halinde lütfen dahili hat Finch'teki asistanım Aubrey Jackson ile irtibat kurun. Anam ne uzun. Oo bak bak. Şimdi iyice hep beraber bakın buraya okuyalım. Bak diyor ki ne altlar karıştırdığınızı biliyorum. Ne yaptığınızı biliyorum. Gördüm onu. Elinde metal bir top vardı. Açıldı. Çıldırdılar. Ateş ederek, bıçaklayarak birbirlerini parçalara ayırdılar. Bunun size hakkınız olduğunu biliyordum. Logoyu gördüm. İsmi duydum. Dinleyecek herkese anlatacağım. İfşa olacaksınız. Hakikati görecekler ve gününüzü göreceksiniz. Hasta, hastalar gününüzü göreceksiniz diyor. Ee, ve silmiş bak bunu. Bu deleted sistemlerde. Bak. Başka ne var? Anam ne uzun uzun yazmış ya. Tamam yeter bu kadar. Çok baktık yeter daha ne bakayım bana kadar. Yürü biraz yürü. Arkadaş yavaş yavaş yürü. Koşsana oğlum, böyle olaylar olmuş. Hızlı hareket et biraz içeride ya. Biraz hızlı adımlar. Büyük adımlar. Büyük adımlar. Tamam. Dur, dur heh, tamam. Arkadaş buga giriyor arada. Eski oyun. Sonuç olarak.
Oo yine bak çıktı bizim şeyler. Ertesi sabah. Aha geldim yine. Aa bu sefer uyandırmaya gelmedi bak. Görüyor musun? Lucy orada. O orada. Direkt herhalde yatağa yatmamızı istiyor.
Missed you this morning, Doc.
Get in the Animus.
Sen sen de Animus'a gir. Ana. Ya bu sinir. Niye bu kadar sinirlisin? Eee tabii. O kadar adamlar fark etti. Tabii bunu nasıl çözsek nasıl çözsek diye şu an uğraşıyorsunuz. Tutuştunuz değil mi? Siz var ya siz.
Let's go, Mister Miles. Time's wasting.
Zamanımız azalıyor diyorsun ha hadi. Şimdi iki, üç, şu da son adam galiba. İki tane daha adam keseceğiz. Şey bize dokuz demiş değil mi? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aha bir dakika. Bu kim?
Quit wasting time and enter your memory, Mister Miles.
dokuz adam bize kestirmişti burada inşallah. Al muallimi mi öldürüyorduk burada acaba? Böyle bir şeydi sanki. Neyse ama ben burada tabii bitireceğim. Ya da bir dakika burada bitirmem saçma olur. Şeyi görmemiz lazım. Al muallimle konuşmamız lazım. Al muallime konuştuktan sonra bitirmem mantıklı olur ki hep öyle gidiyoruz çünkü. En son al muallimle konuşup ama ya burada bitirebilirim.
Time to start the program, Desmond.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler ve iyi oyunlar.